Buna göre Tanzimat Fermanı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Tanzimat Fermanı ile birlikte Osmanlı halkı devlete bağlılığı artırılmak üzere yönlendirilmeye çalışılmıştır. Padişah Abdülmecid bin sekiz yüz otuz dokuzda bu fermanı ilan ederek tüm halkın can, mal, namus güvenliğini devlet güvencesine almıştır. Ayrıca vergiler herkesin gelirine göre alınacak, mahkemeler açık olarak yapılacak, rüşvet, iltimas ve adam kayırma önlenecektir. Tanzimat Fermanı ile Müslüman ve gayrimüslim ayrımı yapılmaksızın herkes kanunlar önünde eşit sayılacaktır. Böylelikle ilk defa padişahın gücü kanunun gücünün altında olacaktır. Yani padişahın otoritesinin üzerinde kanun gücünün varlığı kabul edilecektir. Bu durum Osmanlı halkının temel hak ve özgürlükler konusunda birbirine eşit hale gelmesine ve bu temel hak ve özgürlüklerin devlet güvencesi altına alınması anlamına gelmektedir. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Azınlık isyanları bu e, haklarla birlikte sona ermemiştir. Aslında hedef azınlıkların devlete bağlılığını artırmak olmasına rağmen azınlıklar bağımsızlık istedikleri için isyanlarına devam etmişlerdir. Halk ülke yönetimine Tanzimat Fermanı ile katılmamıştır. Ancak halk bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Kanuni Esasi'nin ilan edilmesiyle meşruti yönetime geçilmesiyle ancak yönetime katılmıştır. Devletin kötü gidişatının engellendiğini de söylemek mümkün değildir. Çünkü devlet dağılmaya devam etmiştir. Doğru cevabımız D şıkkı. Tabloda Birinci Dünya Savaşı öncesindeki bazı Avrupa devletlerinin ve sömürgelerinin yüz ölçümü ve nüfus bilgileri verilmiştir. Bu bilgileri değerlendirdiğimizde en fazla ülke nüfusuna ve sömürge alanına sahip ülkenin Fransa olduğunu söyleyemeyiz. Fransa'nın ülke yüz ölçümü iki yüz on iki bin altı yüz kilometre kare iken ülke nüfusu kırk iki milyon, sömürgelerinin yüz ölçümü dört milyon üç yüz bin, sömürgelerinin nüfusu ise altmış beş milyondur. Tablonun diğer kısmına geçtiğimizde İngiltere'nin sömürgelerinin nüfusunun dört yüz yetmiş milyon olduğunu görüyoruz ve sömürge alanının da on üç milyon yüz kilometre kare olduğunu görüyoruz. Bu durumda en fazla ülke nüfusuna ve sömürge alanına sahip ülke Fransa değil İngiltere olarak karşımıza çıkmakta. B şıkkında Avrupalı devletler sömürgeleri sayesinde sanayilerini geliştirmişlerdir ifadesi bulunmakta. Bu ifade doğru kabul edilse bile bize verilen tablodan böyle bir çıkarım yapma şansımız yok. Bu tablo sadece ülkelerin yüz ölçümlerini ve sömürgelerinin yüz ölçümleriyle ülke nüfusları ve sömürge nüfuslarını kapsamakta.
İngiltere elde ettiği sömürgelerle modern bir ülke konumuna gelmiştir ifadesi yine C şıkkında olduğu gibi bize verilen verilerden ulaşabileceğimiz bir yargı değil. O nedenle C şıkkı da cevap şıkkımız arasında yer almıyor. Ülkelerin sahip oldukları sömürgelerin nüfusu kendi nüfuslarından fazladır yargısına ulaşabilmekteyiz. Doğru cevabımız D şıkkı. Bakalım İngiltere'nin kendi nüfusu kırk beş milyon beş yüz bin yüz iken sömürgelerinin nüfusu dört yüz yetmiş milyon. Fransa'nın kendi ülkesinin nüfusu kırk iki milyonken sömürgelerinin nüfusu altmış beş milyon. Belçika'nın nüfusu sekiz milyon üç yüz binken sömürgelerinin nüfusu on üç milyon. Hollanda nüfusu sekiz milyon beş yüz binken sömürgelerinin nüfusu altmış altı milyondur. Bu durumda D şıkkı tablomuzdan ulaşabileceğimiz doğru cevap şıkkıdır. Buna göre Selanik şehri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Selanik, Büyük Durgun Körfezi'nin sularına yayılan ve çağdaş batı ölçütlerindeki rıhtım ve bulvarları boyunca gelişmiş bir kent görünümündeydi. Yıkık istihkamlarının üzerindeki karmaşık çatıların arasından minareler ve çan kuleleri yükselirdi ifadesinden, bakın minarelerden yola çıkarak Müslümanların, çan kulelerinden yola çıkarak Hristiyanların bu kentte yaşadığına ulaşmak mümkün olduğu için doğru cevap farklı inançlara ait topluluklar bulunmaktadır yargısıyla B şıkkıdır. Selanik eğitim imkanları gelişmiş bir kent olsa da paragrafımızda böyle bir çıkarım yapma şansını veren bir cümle bulunmamaktadır. Ayrıca hem Müslümanlar hem Hristiyanlar yaşamaktadır ama çoğunluğun Müslümanlardan oluştuğuna dair bir bilgi yer almamaktadır. Osmanlı Devleti'nin sanayi üretiminde gelişmiş bir kent olabilir ancak en gelişmiş ifadesini çıkaramamaktayız. Doğru cevabımız B şıkkı. Bu bilgilere göre Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Mustafa Kemal askerlik mesleğini isteyerek seçmiştir. Hatta annesi onu bu düşüncesinden vazgeçirmek istiyordu. Ancak kendisinin haber vermeden bu sınava katıldığını görüyoruz. Bu durumda askerlik mesleğini isteyerek seçtiğini söyleyebiliriz. Ayrıca meslek seçiminde sosyal çevresinden de etkilenmiştir. Çünkü bu mesleğe ilgi ve hevesi üniformalı subayları gördüğünde daha da artıyordu ifadesi bizi B seçeneğine götürmekte. Ayrıca hedeflerine ulaşmak için kararlı bir tutum sergilemiştir.
Bu yüzden de kararlı olan Mustafa, Selanik Askeri Rüştiyesi'nin giriş sınavına annesine haber vermeden katılmış ve sınavı kazanarak annesine bir emrivaki yapmıştı. Ancak annesinin isteği üzerine askeri rüştiyede eğitim almıştır ifadesine ulaşamayız. Üstüne üstlük annesi asker olmasını istememekteydi. Annesini ikna etmiştir. Bu durumda doğru cevabımız D şıkkıdır. Bu durumun Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangisinin gelişimine katkı sağladığı söylenebilir? Mustafa Kemal babası öldükten sonra annesiyle birlikte dayısının köyüne gitmiş ve oraya yerleşmiş. Burada köy hayatının içinde yaşarlarken dayısının çiftlikteki kahyalık vazifesinden dolayı kendisine verdiği tarla bekçiliği görevini yapmıştır. Kardeşi Makbule ile beraber bakla tarlasının kulübesinde oturup tarladaki kargaları kovmakla meşgul olmuştur. Bu durum ona sorumluluk bilinci katmıştır diyebilmek mümkün. Çünkü tarladaki kargaları kovmasıyla birlikte üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmiş, verilen görevini tamamlamıştır. Yenilikçi bir kişiliktir muhakkak, ancak buradaki görevinin yenilikçiliğine bir katkısı olduğunu söyleyemeyiz. İleri görüşlüdür, açık sözlüdür, ancak biraz önce de ifade ettiğimiz gibi paragraftan gelişimine daha çok katkı sağladığını söyleyebileceğimiz özelliği sorumluluk sahibi olmasıdır. Doğru cevabımız A şıkkı. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Harp Akademisi'nde okul arkadaşı olan Asım Gündüz, Mustafa Kemal ile ilgili olarak doğup büyüdüğü Selanik'in batıya daha çok bağlantısı bulunması sebebiyle olacak dikkat çekici fikirleri vardı. Etrafında topladığı arkadaşlarıyla cesaretle konuşur, onları güzel konuşmasıyla kısa zamanda tesiri altına alırdı. Bizler vatan, millet ve Türklük fikirlerini ilk defa Harp Akademisi sıralarında ondan duymuştuk ifadesini kullanmıştır. Bu cümlelerden yola çıkarak Mustafa Kemal'in siyasi deneyime sahip olduğunu söyleyebilmek mümkün değildir. Burada siyasetle ilgili konuşsa bile deneyim kazanması gerçekleşmemiştir. Çünkü henüz akademi sıralarındadır. Meşrutiyet yanlısı bir tutum sergilese de yukarıdaki paragraftan ulaşabilmek mümkün değildir. Ülke sorunlarına karşı sorumluluk almıştır Mustafa Kemal, ancak buradaki konuşmasının e, bağlantısı arkadaşlarını etkilemesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Ülke sorunlarına karşı duyarlıdır ancak henüz sorumluluk almamıştır. Doğru cevabımız C şıkkı.
Tablodan yola çıkılarak Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşmasında farklı yazarların etkisi olduğu söylenebilir. Tevfik Fikret, Namık Kemal, Ömer Naci gibi. Vatan sevgisi duygusunun yerleşmesinde ise Namık Kemal etkili olmuştur. Tabloda vatan ve millet sevgisi konusunda Mustafa Kemal'i etkilediğini görmekteyiz. Rousseau, Voltaire, Montesquieu'dan hürriyet ve demokrasi konularında etkilenmiştir. Bakın, demokrasi ve milli egemenlik, özgürlük ve eşitlik konularında bu yabancı yazarlar onu etkilemiş. Ancak milli duygularının oluşumunda yabancı yazarlardan etkilenmiştir diyemeyiz. Milli duygularının oluşmasında özellikle Ziya Gökalp'in önemli etkisi olmuştur. Yine Namık Kemal'in etkisi de yadsınamaz. Doğru cevabımız, yani söylenemeyecek olan yargı B şıkkındadır. Buna göre hangisi Mustafa Kemal'in Jean-Jacques Rousseau'dan etkilendiğini gösterir? Jean-Jacques Rousseau, bireylerin hak ve hürriyetlerini teminat altına almak için mücadele eden ve bu amaçla Toplum Sözleşmesi adlı eserini yazan bir fikir adamıdır. Rousseau eserinde yurttaşı ortak benliği, halkı devleti oluşturan bir toplum sözleşmesini ve bu sözleşmeye toplumdaki her bireyin dahil olması gerektiğini vurgulamıştır. Eğer ki halk ortak benliği ve devleti oluşturan bir unsur olarak görülüyorsa ve toplumdaki her birey de buna dahilse, demek ki devletin yönetiminde de halkın iradesi söz konusu olacağından Mustafa Kemal'i milli iradeye egemen kılmak için mücadele vermesi yönünde etkilemiştir. Askerlik konusunda eser yazdığından bahsedilmemekte. Mustafa Kemal'in Çanakkale cephesinde ya da Trablusgarp Savaşı'nda görev almasının paragrafta söz konusu olmadığını görmekteyiz. Bu durumda da doğru cevabımız D şıkkı olarak netleşmekte. Mustafa Kemal ile ilgili olarak Avrupalı yazarları takip ettiğini söyleyebilmek mümkündür. Çünkü yabancı düşünürlerin eserlerinden istifade edebilmek için Fransızca öğrenmiştir. Ve farklı yönlerde kendini geliştirmeye çalışmıştır. Çünkü farklı yazarlar okumuştur. Farklı fikirlerden yola çıkarak kendisi için bir sentez oluşturmuştur. Ve demiştir ki bir kurmay subay mutlaka yabancı dil bilmelidir. Bu nedenle ikinci öncüle de ulaşmak mümkün. Çünkü farklı yönlerde kendini geliştirmiş ve yabancı dil öğrenmiştir. Ancak eserlerini Fransızca olarak kaleme aldığı çıkarımında bulunamamaktayız. Doğru cevabımız bir ve ikinin bulunduğu B şıkkıdır.
Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla ilgili arkadaşı Fethi Bey ile görüşürken bu harbin sonu karanlık ifadesini kullanmıştır. Bu harp bizim harbimiz değil şeklinde bir açıklama yapmıştır. Sonuçta Osmanlı Devleti savaştan yenik çıkmış, Osmanlı toprakları işgal edilmiş ve devlet yıkılma aşamasına gelmiştir. Mustafa Kemal'in bu harbin sonu karanlık ifadesinden Osmanlı Devleti'nin savaştan zararlı çıkacağını öngördüğünü görüyoruz. Mustafa Kemal'in buradaki öngörüsü onun ileri görüşlülüğüne işaret ettiği için doğru cevabımız A şıkkıdır. Mustafa Kemal vatanseverdir, kararlıdır, liderdir. Ancak verilen paragrafta onun Birinci Dünya Savaşı ile ilgili öngörüsü üzerinde durulduğu için cevabımız A şıkkı olarak netleşmektedir. Islahat Fermanı ile birlikte Osmanlı Devleti'nde yaşayan gayrimüslimlere karşı küçük düşürücü ifadelerin kullanılması yasaklandı. Ayrıca cizye vergisi kaldırıldı. Askerlikte gayrimüslimler için nakdi bedel uygulamasına geçildi ve onlara devlet memuru olma hakkı verildi. Böylelikle azınlıkların Osmanlı Devleti'ne olan bağlılıkları artırılmak istendi. Çünkü bu dönemde Osmanlı Devleti'nde e, milliyetçilik akımının etkisiyle birlikte azınlıklar ayaklanmalara başlamışlardı ve devletin merkezi otoritesini sarsmaktaydılar. Bu durumda onlara verilen ayrıcalıklarla devlete bağlılıklarının artırılması hedeflendi. Ancak bu hedef başarıya ulaşamadı. Çünkü e, azınlıklar yine milliyetçilik akımının etkisiyle isyanlarına devam ettiler ve Osmanlı Devleti'nin dağılmasında hız kazanmasına neden oldular. B şıkkında verilen azınlık vatandaşları ayrıcalıklı duruma getirmek ana hedef değildir. Onları ayrıcalıklı duruma getirmek için değil, onlara verilen bu haklarla devlete olan bağlılıklarını artırmak için ıslahat fermanı ilan edildi. Halkın yönetimine katılmayı e, sağlaması söz konusu değil, halkın Osmanlı Devleti'nde yönetime katılması bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Kanun-i Esasi'nin ilanıyla meşrutiyete geçilmesiyle gerçekleşecektir. Islahat Fermanı azınlıklara bir takım haklar sağlayan bir kanun olarak değerlendirilir. Zorunlu askerlik uygulamasına geçmek gibi de bir hedef söz konusu değildir. Doğru cevabımız A şıkkı. Sanayi devrimi Osmanlı Devleti'ni ekonomik olarak olumsuz etkilemiştir. Çünkü Osmanlı Devleti sanayi devrimini gerçekleştirememiş, küçük el tezgahları ve atölyeler kapanmış, Osmanlı piyasasına Avrupa malları hakim olmuştur. Bu durumda Osmanlı Devleti'nin ithalatı artarken ihracatı azalmıştır. Ucuz mallarla Osmanlı malları rekabet edememiş ve ekonomisi olumsuz etkilenmiştir. İşsizlik sorunu başlayınca İşsiz kalan esnaf ve zanaatkarlar farklı yerlere göç ederek yeni iş imkanları aramışlardır ki göç sosyal bir olgu olarak değerlendirildiğinden ikinci öncülü de kabul etmek mümkündür. Ayrıca Osmanlı Devleti ekonomik sorunlarını çözmek için Avrupa'dan borç almış ve borçlarının faizlerini bile ödeyemediği için borcu çok fazla artmış ve Avrupalı devletlerin güdümüne girmiştir. Bu güdümde siyasi olarak değerlendirileceğinden doğru cevabımız bir, iki ve üçüncü öncülün bulunduğu D şıkkıdır. Metne göre Mustafa Kemal'in tarihe ilgi duyduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bir kış gecesi büyük kardeşim sobaya birkaç odun attıktan sonra mindere oturmuş ve kitapları karıştırmaya başlamıştı. Annem sordu, ne okuyorsun oğlum? Büyük kardeşim hemen cevap verdi. Tarih. Plevne Muharebeleri, Osman Paşa. Annem bir şey söylemedi ve derin düşüncelere daldı. Sonra yerinden kalkarak büyük kardeşimin saçlarını okşadı. İnşallah sen de onun gibi olursun Mustafa'm dedi. Burada tarih okuyan, Plevne Muharebelerini okuyan büyük kardeş Mustafa Kemal olduğu için tarihe ilgi duyduğunu söyleyebilmek mümkündür. Ayrıca Mustafa Kemal bu kitapları okuduğu için öğrenmeye meraklı bir kişiliktir diyebiliriz. Zübeyde Hanım oğlunun Osman Paşa'yı örnek almasını istediği için İnşallah sen de onun gibi olursun Mustafa'm diyerek oğlunu yüreklendirmiştir. Doğru cevabımız her üç öncülün de yer aldığı D şıkkıdır. İngiliz Kralı sekizinci Edward İstanbul'a Atatürk'ü ziyarete geldiği zaman Atatürk kendisine bir akşam ziyafet vermiştir. Sofraya hep Türk garsonlar hizmet etmektedir. Bunlardan bir tanesi heyecanlanarak elindeki büyük bir tabakla birdenbire yere yuvarlanır, yemekler halıya dağılır. Misafirler utançlarından kıpkırmızı kesilirler fakat Atatürk krala eğilerek bu millet birçok şeyi öğrenebildi fakat uşaklığı öğrenemedi şeklinde cevap verir. Burada uşaklıktan kasıt bağımsızlığını yitirmiş başka toplumlara hizmet eden milletleri e, kastetmektir. Bu durumda eğer ki bu millet çok şey öğrenebildi fakat uşaklığı öğrenemediyse demek ki bağımsızlığına düşkündür diyebiliriz. Mustafa Kemal'in bu sözlerinden Türk milletiyle ilgili ileri görüşlülük, inkılapçılık ya da sabır ve disiplin anlayışını kastettiğini çıkaramayız. Doğru cevabımız A şıkkı. bin sekiz yüz doksan yedi Türk-Yunan Savaşı Mustafa Kemal'in Manastır Askeri İdadisi'nde öğrenci olduğu dönemde gerçekleşmiştir. Türk ordusu bu süreçte cephede savaşı kazanmasına rağmen barış masasında savaştan zararlı olarak çıkmıştır. Yani silahlı mücadelede kazanmış ancak diplomaside maalesef ki kaybetmiştir. Bu durum Mustafa Kemal'in diplomasinin önemini kavramasına neden olmuştur. Çünkü ne olursa olsun cephede kazanılan başarının barış masasında da devam ettirilmesi gerektiği için diplomasi çok çok önemlidir. Yani devletler arası siyasi ilişkiler. Burada askeri başarının gerekliliğini anlamıştır diyemeyiz. Zaten askeri başarı elde edilmiş. Eğitim alanında Avrupa'dan etkilenmiştir. Yukarıda eğitimle ilgili herhangi bir çıkarım yapmak mümkün değildir. Milliyetçilik duygusunun gelişmesine neden olmuştur. Mustafa Kemal'in milliyetçilik duygusu muhakkak ki gelişmiştir ama burada barış masasında savaşın e, başarısının devam ettirilememesi onun milliyetçilik duygusunu değil de diplomasinin önemini kavramasını sağlamıştır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Avrupa'nın sanayi inkılabını gerçekleştirmesinde yeraltı kaynaklarının varlığı etkili olmuştur. Çünkü özellikle Avrupa'da kömür ve demirin yoğun olarak bulunması sanayinin ihtiyaç duyduğu ham maddenin elde edilmesine neden olmuştur. Bunun yanında Avrupa'nın sömürgelerinden elde ettiği zenginlik ise yeterli sermaye birikimini doğurur. Bunun yanında gerekli teknolojiye de sahiptir Avrupa. Çünkü e, buhar gücü ile işleyen makinelerin çalışması e, bu enerji kaynağını da temin ederek teknolojiyi geliştirmiştir ve Avrupa'ya büyük bir avantaj sağlamıştır. Bu durumda da doğru cevabımız her üç öncülün yer aldığı D şıkkı olarak karşımıza çıkmaktadır. Haritalar incelendiğinde Sırbistan'ın toprak kaybına uğradığını söyleyebilmek mümkündür. Birinci haritamızda Sırbistan'ı şu şekilde işaretleyelim. İkinci haritamızda Sırbistan'ın sınırlarının daraldığını görmekteyiz. Bu nedenle birinci öncüle ulaşılabilir. Romanya'nın savaştan en karlı çıkan devlet olduğunu söyleyebilmek mümkün değildir. Çünkü Romanya'nın sınırlarında herhangi bir değişiklik söz konusu değildir. Başka bir çıkarım yapma şansımız da yoktur. Bu nedenle ikinci öncülü doğru kabul edemiyoruz. Ancak Arnavutluk ve Karadağ'ın sınır komşusu olduğunu söyleyebilmek mümkündür. Bakın tekrar şurada işaretleyecek olursak Karadağ burada, Arnavutluk burada. İkinci haritada ikisinin sınır komşusu olduğunu görüyoruz. Bu nedenle üçüncü öncüle de ulaşılabilir. Ancak Balkanlarda Türk varlığı sona ermiştir diyemeyiz. Osmanlı Devleti Balkanlarda toprak kaybetse de burada Türkler kalmaya devam etmişlerdir. E, bu durumda dördüncü öncüle ulaşılamaz. Çünkü Türk varlığı devam etmiştir. Doğru cevabımız bir ve üç ile A şıkkıdır.
Tanzimat'ın ilanından sonra Avrupa'ya giden öğrenciler burada yönetimde kralın yanında bir de halk tarafından seçilen bir meclis bulunduğunu gördüler. Ülkeye dönen ve Jön Türkler olarak da bilinen bu kişiler meşrutiyet adı verilen bu yönetim biçiminin Osmanlı Devleti'nde uygulanmasını istediler. Meşrutiyet ilan edilirse devletin dağılması önlenebilirdi. Bu düşünce çerçevesinde meşrutiyet ilan edilecek, anayasa yürürlüğe girecek, seçimler yapılıp Osmanlı Mebusan Meclisi kurulacaktı. Yani Osmanlı Devleti'nde egemenlik anlayışı, yönetim anlayışı, rejim değişirse Osmanlı Devleti dağılmaktan kurtulabilir diyordu Jön Türkler, yani genç Osmanlılar. Bu durumda egemenlik hakkının millete verilmesini öngörüyorlardı ki seçimlerin yapılıp anayasanın yürürlüğe girip Osmanlı Mebusan Meclisi'nin kurulması milli egemenlikle bağdaşacaktı. Doğru cevabımız C şıkkı. Bağımsızlık zaten devam ede gelen bir anlayış. Yani Osmanlı Devleti'nde meşrutiyet olsa da ya da mutlakiyet tek kişi yönetimi olsa da bağımsızlığın devamı için çaba sarf edilmekte. Mebusan Meclisi'nin açılması bağımsızlıkla değil, egemenlik anlayışıyla ilişkilidir. Burada ekonomik bir gelişmeden bahsetmek mümkün değil. Tamamıyla yönetim anlayışıyla bağdaştırabiliriz. Birlik ve beraberlik muhakkak ki e, yine genç Osmanlıların savunduğu anlayışlardan, kavramlardan biri, ancak meclisin kurulması beraberlikle değil, milletin egemen güç olmasıyla ilişkilendirilir. Doğru cevabımız belirttiğimiz üzere C şıkkıdır.